Selam ammi, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali ve bugün sizlerle birlikte Call of Duty Modern Warfare 3'ün ikinci bölümündeyiz. Hadi bakalım, vur buraya gidelim, oyunumuza başlayalım. Hadi.
Tüm dost birimlere sesleniyorum. Artık savunma değiliz. Tekrar ediyorum. Toplanın ve saldırıya geçin.
Arkadaşlar geçmiş bölümde, bölüm 1'de Rusları New York'tan uzaklaştırmıştık ve
Savaşa sivri hudutları dışında Makarov'un deliliklerini reddeden Ruslar da vardı. Akıntıya karşı yüzen adamlar.
Price, hayati belirtiler var ama zayıf. Gerekli tedavi yapılmazsa Soap fazla dayanmaz.
sopa tedavi uyguluyoruz.
Güven bana başaracak.
Gelen birlikleri algılıyoruz.
O bize saldırı oluyor.
Misafirlerimiz var.
Bıraktığı işi bitirmeye geliyor. En iyi adamın kim?
Yuri, eski bir Spetsnaz. Makarov'dan senden daha çok nefret eden tanıdığım tek kişi.
Spetsnaz.
Onu getir. Koruma sağlamak için sıra dağları kullanacak ve güneyden uçacaklar.
Onu getir.
Nereden biliyorsun?
Ben öyle yaparım.
Ben öyle yapardım. Kaptan Price takımın göz bebeği. Task Force 141 Yuri. Hadi. Yuri. Nikola buraya gel. Ne haber Soap?
Soap'u helikoptere götürmemiz lazım.
Ne oluyor oğlum? Oo. Ya oğlum burayı kim toplayacak ya? Saldırın, hep saldırın amına koy. Ne? Ne diyor?
Do whatever this man says. Yuri, balkonda pozisyon al. Doktora zaman kazandırmalıyız.
Doktor, adamlar geliyor.
Gözlerinizi avludan ayırmayın.
Adamlar avluya gidiyor. Abi şimdi mi patlatmak aklına geldi?
Avluya girdiler, vurun şunları.
Vuruyorum, vuruyorum. Hadi hadi hadi.
Soap'u götürmemiz için onları püskürtmemiz gerek.
Ben buradan bakacağım. Oh oh. Ölün oğlum, ölün lan. Yaralı insan adam saldırmaz ki yahu. Allah elemene koy. Tamam, avlu temiz. Avluda hiç kimse yok. Oh oh. Ne oluyor? Amına koyayım, doktoru öldürdüler. Tamam. Tamam, enjekte ettim. Umarım ölmezsin. Öyle bir iğne sokuşu yoktu.
To the chopper.
Oh.
Yuri benimlesin. Yuri buraya.
Git lan git. Amına kodum, adamlar geldi.
Merdivenlerden aşağı yürü.
Tamam, indirdim hepsini. Bakayım bu EK keleşi sevmedim. <laughs> Başka bir... Oh. Evet, benim silahı. Bir tane bundan bu olsun işte. Ya da olmasın ya da bunu götürüldü. Fark etmez, bunu ver. Tamam. Gidelim. 421 tane kurşunumuz var.
Benimle.
Neredesin?
Avluyu geçmemiz gerek.
Tamam, geçeriz. Sorun değil.
Tek sorunumuz avlu olsun efendim. Koruyun beni. Koru oğlum beni. Aman oğlum gel lan. La oğlum mal mal niye duruyorsun burada? Vursana aman ne. Savaşın ortasında mal mal duruyor. Korkak seni. Vur oğlum ya öleceksin ya da gideceksin. Başka çaren yok çünkü. Ölüm var ama geri dönmek yok asla. Git kaptan.
Rus insansız uçağı üstümüzde.
Görüyorum ya da görmüyorum.
Silah fena şehrin kenar kısmında. Orada bir tane İHA var. Helikoptere giderken onu kullanabiliriz.
İyi ama. Aç burayı.
Ateş etme. Siviller var.
Ulan sivilleri niye öldürüyorsunuz? Salaklar. Elinde. Oh oh oh. Ya zavallı sürüne sürüne niye vurdunuz adamı?
Nikolay geri dön. Soap'u koru.
Balkonlara mı?
Sağ tarafta. Sokaktan aşağı devam et.
Oğlum.
Soap'u buradan çıkarmamız gerek.
Demesi kolay yani. Öldürmek gerek hepsini. Tamam. Boşaldı. Kaptan. Kaptan kalk ayağa. Kaptan kalk ayağa. <laughs> Oh ölme lan ölme salak ölmeyin lan. Tamam bir dakika bir dakika. Ben buradan gidiyorum. Adam adam adam. Aman ne kodum sen. Oh bu mu var? Ver lan bunu. Niye amına kodum? Siktim ben amına. Oğlum bitti. Kurşunu bitti. Hadi hadi. Gelin lan. Eski usulle hepinizi biçeceğim. Gel lan buraya. Nerede? Bu içeride de... Oh yine el bombası az atın lan. Al lan. Al lan el bombayı. Oh oh geldi. Lan her zaman doldurunca gelirler bunlar. Ah siktir ya. Neye öldüm ya ben?
Aşağı devam et. Soap'u buradan çıkarmamız gerek.
Kaptan arkamı düşmanlara dönme. Düşman bize acımayacak gibi görünüyor. Oh.
Makinalı balkonda. İndirin onu.
Makinalı bayağı vuruyor yani. Burada adam varmış. Adam. Öl adam. El bombasını elinde patlattım.
O da ondan. Evin içine giriyorum. Koruyun beni. Tamam, temiz. Temiz. Balkonda iki kişi vardı. İkisini de indirdim. Tamam, burada da iki kişi vardı. Onları da indirdim. Arkamı kolluyorsunuz değil mi? Salak gitsene. Oh, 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 oh. Yok yok yok. Yok amına koyayım, nerede lan bu? <laughs> İçeriye el bombası attılar ama. Oh, oh. Çok saçma bir yerde durmuş ve beni vurmaya çalışan bir ibne var burada. Onu da gördüğüm halde vurdum, tamam. Temiz miyiz? Temiz miyiz? Temiz değiliz oğlum, temiz değiliz. Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Gitsenize. Oh, kaptanmış. <laughs> Kaptan niye siyah giyiniyorsun ki sen? Oh oh oh. Tamam, indirdim, gidebilirsiniz. O da ondan.
İnsansız uçak tekrar geliyor.
Oh. İnsansız uçak bizi biçmeye gelmiş anlaşılan. He. Oğlum benim iskillerimle siz mücadele edemezsiniz. Çünkü noobsunuz hepiniz. Her taraftan vururum sizi. Gidin lan, git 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 git. İçeride adam var mı? Hadi kontrol ediyorum. Tamam, temiz, burası temiz. Hadi hadi. Bir saattir bu saçma yerde.
Helikopter bu tarafta.
Silahın bulunduğu bina tam önümüzde.
Helikopterle aramızda çok fazla adam var. Nikolay, insansız kara aracına ihtiyacımız var.
Oh oh.
Hemen!
La oğlum.
Neredeyse vardınız. O binadan devam edin.
Yuri, bu tarafa.
Ne tarafa? Git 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 kaptan, bit. Tamam. Gir gir gir. Kaptan hadi önden sen git. Yaşımın hürmeti var senin zaten.
Durun, burası olmalı.
Hah.
İçeri gir.
İnsansız yer aracı nakliye konteynerında. Hemen altınızda.
Tamam anladık Nikolay. Aptala anlatır gibi anlatma. Git git git.
Anladım.
I see it. Anladım ne ya? <laughs> I see it. Gördüm. Evet.
Anam anam anam. Burada bir şey varmış.
2 centimeter armor plating, mounted minigun and grenade launcher.
Kontroller.
Kontrol sistemi Rusça. Yuri, senin kullanman gerek.
Tamam, kullanırız.
Soap'un durumu nedir?
Severim böyle şeyleri.
Yuri, helikoptere giden yolu temizle. Biz arkanda olacağız.
Temizlerim de. Oğlum kış mı geldi? Ben niye böyle giyiniyorum?
Gelecek güçte olmalı.
Hadi bakalım bitmeye geldim kardeş. Ölmesinize. Kaçın lan. Minigun'ın önünde savunmaya çekiliyorlar. Salak lan bunlar hepsi.
Bomba atarı kullan.
Bombatara gerek yok. Bunlar böyle de ölür zaten.
Yolu temizle.
Temizliyorum zaten. Hadi gelin lan. Hepinizi biçeceğiz burada. Aman kodukları. Gel lan buraya.
Şu helikopteri indir.
Oh. Tamam, indiririz. Helikopter. <laughs> Bunları dindireyim. Jumper mı ne? Tamam, bunlar dindi.
Yuri, biz ilerliyoruz. Onları bastırmaya devam et.
Bayağı bir deşe deşe gittik oğlum ya.
Helikoptere doğru ilerlemeye devam et.
Her taraftan bir insan. Hadi. Helikopter burada. Tamam, gördüm helikopteri. Biraz bunları patlatayım da kafalar, akılları yerine gelsin. Bizimle uğraşmayacaklarını anlasınlar. Hadi hadi. Hadi gitsenize. Daha fazla burada dayanamayacağım. Hadi lan, neredesiniz? Gelin lan, gel gel gel. Gelin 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 gelin. Tamam, Nikolay bu. Geliyor. Tamam.
Helikopterin yanındayız.
Bizimkiler gitti.
İyi görünmüyor. İnsansız uçak geliyor.
Nerede? Oha lan. Hiç görmedim ya bunu.
Yuri, helikoptere koş. Hadi.
Tamam tamam, geliyorum geliyorum. Of. Oğlum bu kafamıza taş falan atıyor. Bombalan atıyor. Koş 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 koş. Geldim geldim gel. Amına kod. Anasını. Oha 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 oha, göte geldik. Götlere geldik kardeş. Bir şeylere ters bastık. Hadi. Hadi. Hadi su falan vardır inşallah. Yok taşa da. Oh. Suya düştük. Boğulacak mıyız?
Tutun lan bir tarafa. Görmüyorum hiçbir şey. Tutun, tutun. Tutamıyorum. Tutundum. Tamam, tutundum. Bitti bu çile sonunda. Adamlar kafama bomba attı amına koduğumun ya. Makarov.
Yuri orada.
Yuri beni buldular.
Ona ihtiyacımız var. Makarov'un peşinden gidiyoruz. Yuri de kim be?
Yuri de kim be? <laughs> İmam yeme çimicatti sen.
Hakikatin ilk savaş zayiatı olduğunu söylerler.
Bakalım ne görev var şimdi.
Peki neyin doğru olduğunu kim tanımlar?
Kim? Kim tanımlar?
Uçakta Başkan Vorşevski ve kızı Alena bulunuyor. Rusya Devlet Başkanı NATO delegeleriyle barış anlaşması görüşmeleri için Hamburg'a uçuyor.
Hakikat sadece bir bakış açısı meselesi.
Öte yandan birçok Rus vatandaşı Zakayev Havalimanı katliamından Amerika'nın sorumlu olduğunu düşünüyor.
Her askerin görevi masumları korumaktır. Ve
Modern Warfare 2'deki bölümü hatırlayın yani.
bu savaş sadece büyük ölçekli bir doğal seçilim olayı değildir.
Zakayev
Yine de şimdilik dünya bir nebze olsun huzur bulacak gibi görünüyor.
hava alanında katliam yapmıştık.
Bulduğum tek hakikat yaşadığımız bu dünyanın dev bir kibrit kutusu olduğu.
Ve sonunda da günahı bizim üzerimize kalmıştı.
Geriye kalan tek şey ise birilerinin kibriti yakmasıdır.
Andrei Harkov.
Moskova, burası Hamburg'a doğru ilerleyen komuta merkezi. Gökyüzü temiz. Tüm takım rapor verin.
Gökyüzü temiz.
Takım 1, başkanın ofisi güvende. Takım 2, kargo bölümü güvende. Takım 3, ön kabin güvende.
Türbülans 3 Ekim 18:30 Andrei Harkov.
Saat sonra ineceğiz. Takım 1, inene kadar başkanla kalın.
Hamburg Havalimanı. Hava üstü falan behman.
Vasily's waiting for you, Father.
Benden bir cevap bekliyor.
Ondan hiç haz etmiyorum.
Kimse etmiyor ki. Bu sebepten dolayı işimiz çok iyi.
What will you tell him?
Hakikatleri.
He won't want to hear it.
Duymak istemiştin.
The president.
Yemekte görüşürüz. Bir başkanla kızın arasında geç lan.
Vasily.
President. Ruslar prezident mi der yani? Başkan demezler mi? Pavel Morozov. Baylar, sadece iki seçeneğimiz var. Savaş veya barış. Hayatta veya memat. <laughs> Çocuklarımızı gelecek için düşmanlarımıza Düşmanlarımızı onlara dostluk kurarak yok ederiz. Farklarımızı kaldıracaksak en... Silahlı saldırı mı? Başkanı koruyun, başkanı koruyun. Başkan ölürse ölürüz, hepimiz ölürüz. Oğlum nereden geldiniz lan bu uçağa? Tamam, geliyorlar, geliyorlar. Bir kişi görüyorum. Tamam, birini de gördüm, ikisini indirdim. Tamam, silahını aldım. Başkan, siz burada kalın, sizi koruyacağız. Senin adın ne? Commander... Sana Rus adam diyeceğim. Oh oh. Türbülansa falan girdik. Düşüyor muyuz? Oğlum havada mücadele ediyorum lan. Hiçbiri de değmedi lan. Hemen ne? Siktirin lan. Ulan. Ya Allah. Allahu Ekber. Oğlum. Kokpiti geri alan mı? Kokpiti geri alın. Tamam, gidiyorum. İki kişi.
Tekrarlıyorum, ateş açıldı. Düşmanlar uçakta. Desteğe ihtiyacımız var.
Flashbang varımız mı? Hayır, yokmuş. Ah, ah. Sıkı tutun. Rus adam. Tamam, üçünü indirdim. O da biri daha. Tamam. Oh, Rus adam buradaymış. Hemen ne koduğumu. Ölün lan.
Devam etmeliyiz. Bastırmaya devam et Harkov.
Tamam.
Başkanı güvenli odaya götürmeliyiz.
Tamam.
Devam edin Sayın Başkan.
Eller havaya, eller havaya. Teslim ol. Teslim ol dedim sana. Aman ne kodum, teslim ol dedim sana. Tamam. Başkan, kızınız güvende. Gidebilirsiniz başkanım benim. Başkanım benim. Brasinski başkan.
Odaya götürün. Harkov, Fedorov gidiyoruz.
<laughs> Harkov, Fedorov. Tamam, geçeriz. Oha. Çarpışmaya hazır. Tamam, tutundum. Ah. Oha. Değdik mi? Yere mi değdik? Bunları öldürüyor. Oha mına oha.
Gitme lan. Gitti. Ajanlarımızdan biri gitti. Uçak iki bölündü. Oh. Oh. Öldüm mü? Ölmedim deyin ya. Ölmedim deyin. Böyle ölemem ya ben. <laughs> Böyle ölemem ya. Ah. Birisi beni kurtarsın. Enkaz altında kaldım. Kim cevap vermiyor? Enkaz altındayım bana. Rus adam.
We have to find the president.
Başkanı bulmalıyız mı? Oğlum kendi canımız tehlikede, ne başkanından bahsediyorsun ya? Git olsun git.
Düşmanlar etkisiz hale getirildi.
Ah. Ah, kafam dönüyor ya. Ah. Mala vurmaya başladım. Rus adam. Bayağı bir mala vuracağım. Öyle görünüyor. Ah. Ah, kafam dönüyor. Git lan git. Bekleme yapma.
İçimizde köstebek var. İlk iletişim odasına vurmaları gerektiğini biliyorlardı.
Kızı kurtarın ve güvende olduğundan emin olun. Harkov benimlesin.
İçimizde köstebek mi var?
Başkanı bulmamız gerek.
Bunca şeyden sonra bunu mu anladın sen?
Herkes kendi bölgesinin güvenliğini sağlasın.
Oo.
Kurtarma ekibi yolda.
Bu daha iyi.
Takım 4 rapor ver. Başbakan yaralandı ama durumu kötü değil.
Başka...
Size doğru geliyoruz. Kurtarma ekibi.
Oğlum uçak düştü ya. Adam ölür uçak düşünce. Bunlar sadece yaralanıyor.
İşaret fişeği gönderiyorum.
İşaret fişeği orada, sağda.
O tarafa geliyoruz.
<laughs> Tamam. Gideriz. Korkumuz yok. Oh. Ne patladı oğlum ya. Ah.
Takviye kuvveti nerede kaldı?
Kurtarma helikopteri orada.
Git git.
Hadi ilerleyelim Harkov.
Tamam, kurtarma helikopteri buradaymış. Ah. Öldün mü lan sen?
Acilen terk etmeliyiz. Yakıt sızıyor. Burası dördüncü takım. Birden fazla araçlar ağır ateş açıyor.
Bunu kurtarın. Nasıl kurtarayım bunu?
Harekete geçmemiz gerek.
Tamam tamam.
Başbakan güvende değil. Acilen destek gerekiyor. Takım 2. Alena'yı buradan çıkarın. Diğer yeri korusun.
Haleley haleley. Haleley mi?
Acilen buraya tıbbi ekip gerekiyor.
Düşmanlar hangar çevresinde ve yaklaşıyorlar.
Ajanın durumu hiç iyi değil.
Gidelim Harkov.
Darboğazlık yapmayın oğlum.
İlerlemeye devam et.
Tamam. Bir indi. Makineli indiriyorum. Ho! Adamlar bomba atıyor oğlum. Git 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 git. Bekleme yapma, bekleme yapma. Tamam indi. Tamam gidin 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 gidin. 14 tane mermim kaldı sadece. Flashbang atıyorum. Hadi ilerleyin. Bu salaklar vurun. Bu salaklar vurun. Makarov'un adamları olmalılar bunlar. Vurun bunları.
Tamam, indirdim birini daha. Tamam, birini bıçakladım. Kaybetmeyin, hayır.
Tüm ajanların dikkatine. Durumumuz kritik. Başkanın güvenliği tehlikede.
Tamam, geliyoruz zaten.
Siyah kod. Siyah kod.
Tamam, indirdik. Hadi gidelim. Başkan.
PSO geliyor. Ateş.
Geldim, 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 geldim. Ateş etmeyin. Başkan iyi mi? Senin neyin? Başkan iyi mi? Başkan iyi misiniz?
Başkan orada.
Sen kimsin oğlum? Vasil Zakharov.
Kızım nerede?
O güvende efendim. Sizi şimdi götürmemiz gerek.
Kızım nerede?
Başkanı içeri alın.
Tamam, ben kapıyı açacağım. Hadi. Yok amına koyayım ya. Makarov mu lan bu? Makarov vallahi Makarov. Of. Oh. Ah. Ne oluyor ya? Hayır, hayır yapma. Gazı da böyle öldürmüştüz.
Then you know what I want.
Ne istedi biliyor musun?
Russia will take all of Europe, even if it must stand upon a pile of ashes.
Çıldırmışsın.
I want the launch codes, Mr. President.
Makarov fırlatma kodlarını istiyor ve prezident vermiyor. Herkese bir zayıf noktası vardı. Kızı bulun. Vay anasını. <laughs> Bizi de öldürdü ya. <laughs> Her neyse arkadaşlar, eğer bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız bu tarz videolar beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. İkinci bölümümüzü burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Etrafta çıkan kartlarda diğer videolarıma gidebilirsiniz ve buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.